Anne, niye Uygurların gözleri çekik? Şu an yemek yapıyorum canım. Kardeşine sor. Kardeşim, niye Uygurların gözleri çekik? Bilmiyorum ama araştırabilirim. Abla, benim bu soruya maalesef cevabım yok. Ama Kaşgarlı Mahmut Kitabevi'ne gidebiliriz. Tabii ki. Hadi gidelim. Aha, buldum. Filozofun günlüğü. Çok ilginç bilgiler var. Bak burada yazıyor. Uygurların gözleri niye çekik? Sadece Uygurların gözleri çekik değil. Orta Asya ve Uzak Doğu'daki Koreliler, Kırgızların da gözleri çekik. Aslında çekik değil, göz kapakları farklı. Çünkü tüm insanların göz şekli aynıdır. Çekik gözlü diye bilinen ırklarda göz kapağı bir kıvrımla gözün üstüne doğru daha fazla iner. Bu yüzden de gözü sanki darmış gibi gözükür. Peki niye diğer insanların gözleri böyle değil? Bir araştırmaya göre bu çekik gözlü ırkların ataları Sibirya ya da Moğolistan gibi sert iklimli bir bölgeden gelmiş. Bu tipte bir göz sayesinde yoğun olan kar tabakasının göz kamaştıran ışığından korunmak için bir nevi gözleri kısık olarak doğmuşlar. Bak sen de benim gibi meraklı olmaya başladın. <laughs> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.